Neden? Her sabah uykusuzluk dönüşü, baş koyduğum yastık neden ıslak? Doğan güneş neden mahkum kaderime? Sana olan sevgimden korkusu neden? Doğmayacakmış gibi hiçbir gün, kara bulutlar gibi neden sarmış yalnızlığım tüm güneşleri? Dört yanda birer cellat gibi duran, bu dünya ne zaman gülecek kara bahtıma? Korkuları kim atacak üstümden? Kim silecek kara lekelerini yalnızlığımın? Şeklini yitirmiş ezilmekten bu yüreğim. Neden gülmez bu hüzünlü kaderim? Uykusuzluğa neden mahkum kılar gözlerim? Gelecekse o günler, bitecekse karanlık günler, gözlerimi kanla yoğuran neden utanmaz kaderim?